Herkese merhaba. Endeks dokuz bin dokuz bin yedi yüz elli aralığında yatay düz giden bir bant içerisinde bulunuyor. Ancak genel olarak hisseleri taradığımızda farklı bir manzara var. Ayı piyasası devam ediyor. Sadece Aselsan'da boğa hareketi sürüyor. Orada da yüz kırk T L'nin altına gerilerse stop loss'lar kanaatimce çalıştırılmalı. Evet, burada da yüz elli T L yüz kırk T L arasında bir sıkışma var. yüz kırkın altı burada yine Aselsan'da da alarm zillerinin çalmasına yol açacaktır. Ereğli Demirçelik'te yine kendisine has haberlerle piyasadan ayrışarak bir boğa hareketi içerisinde olduğunu gözlemledik. Zaten Ereğli'de zaman zaman girişler yapılıyor. Yine bu tür bir giriş gördük. Evet, Ereğli'de bu hareketler sonucunda yirmi yedi T L seviyesine yaklaşmış durumda. Evet, şurası tam olarak yirmi yedi buçuk. Bu direnç seviyesine kadar yine bir mini rally hareketi yaşadı. Çoğu hissede ise aşağı yönlü kısa ve orta vadeli düşen bir trend gözlemliyorum. İşlem miktarları çok zayıf. Bu da birçok kağıdı düşürüyor. Tüpraş petrol fiyatlarına paralel olarak yükseldi. Ona da bir bakayım. Evet, ciddi bir yukarı yönlü hareket içerisinde ancak yüz elli seviyesinde bir direnç var. Buraya dikkat edilmesi gerekiyor. Tüpraş'ta yüz yirmi seviyesinden yüz elliye doğru yine jeopolitik riskler ve petrol emtiyasındaki hareket Tüpraş'ın elindeki stokların değerlenmesine yol açacağından burada bir hareket söz konusu oldu. Şimdilik yüz elli seviyesinde buralarda dikkat edilmesi gerekir. Banka hisselerine gelince onlar bekle ve gör yapıyor. Orada bu şekilde bir gözlemim var. Holdingler de yine kararsızlık gösterisi yapıyor. Ne yukarıya ne de aşağıya bir hareket. İki aydan beri göremiyoruz. Birçok hisse ölü yatırım durumuna geçmiş. Örneğin Petkim. Evet, hem bilanço olarak hem de fiyat hareketi olarak bize net bir yön çizmiyor. Ancak piyasadaki işlem hacmi oldukça düşen, eskiye göre düşen ve genel olarak satış baskısı altında olan bir kağıt. Burası eğer on yedi buçuk seviyesine ulaşır, üzerini aşarsa Petkim'de yine yeni bir zirve yukarılarda görebiliriz. En azından şuradaki düşüş hareketini aşağı doğru devam ettirmemiş olacak. O biraz evvel söylediğim Birçok hissede kısa ve orta vadeli düşen trend var gözlemime Petkim'de rastlamıyoruz en azından bir süreden beri. Ancak burada on yedi buçuğun üzerine çıkılması gerekiyor. Aksi halde burada da desteklerin aşağıya test edilme riski olabilir ve genel hisselerin kompozisyonuna bu da dahil olabilir. O nedenle ben burada ne yukarıya doğru bir patlama bekleyeceğim ne de aşağıya doğru ekstra haberler gelmedikçe sert bir düşüş. Burada fiyatı bu nedenle ölü yatırım olarak değerlendirebilirim. Peki güvenilen hisselerde durum nedir? Güvenilen birçok hisse vardı. Bunların bazıları çok da popülerdi. Örneğin Sasa. Bu kağıtta da ayı hakimiyeti ile yatırımcılar zarar etmeye devam ediyorlar. Evet, Sasa'da şuralar üç seviyeleri Sasa'da aşağı kırıldı ve yatırımcılar burada likit olmaya devam ediyor. Beklentiler çok negatif olunca kısa vadede, orta vadede pozitif beklentiler olmayınca insanlar olasılıkları değerlendirerek tahminlerini negatif yönde yapıyorlar. Sistemler de ya da otomasyon sistemleri sat verdikçe bu insanların tahminleriyle bir araya geliyor ve negatif sonuçlar yaratıyor. Sonuçta bir şanssızlık doğuyor ve bütün bunlar bu ortamın, riskin yönetilmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Şöyle yakından bakayım. Evet, son dönemde dört yirmi beş liradan iki seksen beşe kadar bir gerileme içerisinde olduğunu görüyoruz. Bilanço da gelecek. Bakalım gelsin, değerlendirelim. Geçmişteki güvenilen hisselerden biri. Tekfen vardı. Bu Tekfen'de grupların hakimiyetleri nedeniyle yeniden giriş yaptıkları bir hisse. Şimdilik Tekfen'de sat görünümü yok. Ona da bakayım. Evet, hatta şurada yeniden bir giriş gözlemliyorum. Şimdilik sat sinyali yok. Dolayısıyla yüz yirmi beşin üzerinde ilave alım olabilir. yüz yirmi beşin altına geri dönecek olursa biraz düşündürücü olacaktır. Şimdilik kesin olarak geriye doğru dönüşü görmeden satış yapmak burada tehlikeli gözüküyor. Şimdilik sat görünümü yok. Telekomlar, Türk Telekom ve Turkcell, onlar da kararsız. Onlarda da netlik yok. Yatay negatif diyebilirim. Tukaş'ta yatay pozitif bir görünüm vardı. Ona da bakalım. Tukaş haftayı pek iyi kapatmamış ama en azından iki nokta beş T L'nin üzerinde kalmayı başarmış. Bu iki buçuk T L burada pivot noktası dersek altına düşüşte belki kar satışı düşünülebilir. Daha aşağıdan alma niyeti doğabilir. Olasılıklar içerisinde kağıtın daha aşağıya geleceği tahmin edilebilir ve satış düşünülebilir. Şansınız da varsa daha aşağıdan alma imkanı doğabilir.
Şimdilik iki yetmiş beşte bir dirençle karşılaşıldı. iki yirmi beşte de desteği var. Burada bir yataylık olabilir. Bilançosu fena değildi. DESA, bu DESA'da da yatay pozitif bir durum görüyorum. O da ancak haftaya gerilerse negatif olur. Aras Enerji vardı. O da elli T L aşılırsa pozitif olur. Ona bir bakalım. Evet, elli T L burada sıkı bir direnç oldu. Hatta uzun süredir sıkı bir direnç oldu. Dolayısıyla elli T L açılırsa pozitif olur. Yukarıya doğru kağıt hareketlenebilir. Bu Aras Enerji videonun başında bahsettiğim kısa ve orta vadede düşen trende haiz kağıtlardan değil. Tıpkı Aselsan gibi, Ereğli gibi şimdilik pozitif yönde boğa hareketi içerisinde olan bir kağıt. Ancak kırk beşe gerileyecek olursa ve kırk beşten yukarıya dönemeyecekse, dönemiyorsa burada da artık en azından yatay pozitif diyebileceğim. Ama şu anda pozitif bir hareket olduğunu söyleyebilirim. elli T L eski destek ve yuvarlak bir rakamdır. Şimdi direnç oldu. Böyle bir hikayesi var. Şöyle bakalım. elli T L burada ciddi bir destekti. Şimdi yukarı giderken dirençe çevrilmiş durumda. Evet. Bir süre eğer kırk beşin üzerinde kalabilecek olursa ellinin üzerine aşma şansı olabilir teknik olarak. Bilanço da göz önüne alınabilir. O da gelsin bakalım. Astor'dan biraz çekinceliyim. Gelecek bilançoya ben şahsen tereddütle bakıyorum. Logoda, logo yazılımda hareketi takip edeceğim. yüz kırk altına gerilemişti. Şöyle bir bakayım. Evet, yüz otuz dokuz yetmişten kapatmış. yüz kırk üzerine süratle tekrar kendisini atamayacak olursa burada da kısa vadede negatif düşüneceğim. Pivot noktam burada yüz kırk seviyesi olabilir. Ona bakacağım ve bu şekilde takip edeceğim. Bu biraz soru işareti. Mavi hissede bir hareket oldu ve eğer otuz üç destek olursa ona da bakacağım. Mavi diye yazayım. Evet, günü yüksek kapatmış. Bir ara otuz dörde kadar sarkmıştı ama bir önceki hafta yaptığı sıçramadan sonra bu hafta dinleniyor. Önümüzdeki hafta için talebin bir önceki hafta ile karşılaştırılmasında ben burada nötr bir yön görüyorum. Bir önceki hafta sert bir hareket, sıçrama yaşamıştı. Bilanço açıklanmıştı. Beklendiği kadar kötü gelmedi. Bu nedenle bir anda fiyat bu otuz ikilerden yukarıya doğru hareket etti. Evet, otuz altıya otuz yediye doğru. Ama geçtiğimiz hafta burada kağıt yukarıdan ve aşağıdan aldığı baskı ile sıkıştırıldı. Önümüzdeki hafta yapacağı harekete göre, genel piyasadaki harekete göre bakacağız.
Ama o sözünü ettiğim kısa ve orta vadede düşen kağıtlar modundan bu hareketle kendini kurtardı. En azından şimdilik yatay moda geçti ve önümüzdeki kısa vadede bu yataylığın mod olarak kalıcı olup olmayacağına ya da yukarıya doğru bir hareket başlatıp başlatmayacağına şahit olacağız. O da önümüzdeki hafta pozitif olursa demek ki yukarıya doğru, belki kırk beş liraya doğru, şu zirveye doğru hareket olacağını düşünebiliriz. Yok, eğer hareket olmayacaksa burada otuz üçe bir gerileyecek olursa otuz üç seviyesinin destek olup olmayacağına bakacağım. Destek oluyorsa kısa ve orta vadede yatay pozitif diyebileceğim. Ülker çok sıkıştı. yüz T L seviyesine iyice demir attı. altı yedi aydır hatta burada. Çoğu zaman pozitif yorumluyoruz ama kağıt hareket etmiyor. Evet, bu hafta da oldukça sıkışık bir Ülker izledik. Fiyat eğilimi dengeliydi. Dolayısıyla Ülker'de yüz lira kuvvetli bir direnç savunuluyor. Bu yüz liranın aşağıya doğru bir türlü kırılamadığını görüyoruz. Ama yukarıya doğru yüz otuz zirvesine doğru da bir hareketi bir türlü başlatamıyor. Evet, yaklaşık altı yedi aydır sürekli yatırımcısı yüz lirayı ekranda görüyor. Bir de Medical Park ve Gürsel var. Bunlar güçlü hisseler. Hatta bunlarda da gerileme gözlemlemeye başladık. Bu da dikkatimi çekiyor. Bu kağıtları da takip edeceğim. Bakalım ne kadar verecekler. Değerli arkadaşlar, son olarak ayı piyasası düşük işlem hacmiyle devam ediyor. Henüz dibi bulabilmiş değiliz. Yatırımcıların umutları maalesef yeşeremiyor. Pozitif bir şey olsa da hisse senetlerinde şöyle yüzde onluk, yüzde yirmilik bir toparlanma olsa bu iyi olacak. İnşallah olur. Bizim üzerimize düşen bu belirsizlikler ortamında bütün riskleri göz önüne alarak doğru tahminler yapabilmek ve biraz da şansımızın yardımıyla getiri elde etmeyi ummak. Burada püf noktası riskleri nasıl yöneteceğimizdir. Sistemli olmak, çok iyi tahminler yapabilmek, bütün olasılıkları göz önüne alarak ve şanslı olmak gerekiyor. Sonuçta bunların totali kaderimizi belirliyor. Evet, risk yönetimine azami dikkat edelim. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.